Egzersiz yapacaksınız. Hiç, yani hiçbir şey yapamazsanız da yirmi dakika yürüyün. Artı bir bile sıfırdan iyidir. Hiç yapmamak da iyidir. beş dakika yaptığınız bir şey. Sevdiğiniz ortamlarda sevdiğiniz insanlarla birlikte olun. Stres size stres yapan ortamlardan uzaklaşın. İşte ben de size şimdi bir de nefes egzersizlerini anlatacağım. Stresle ilgili e, nasıl baş edeceğinize göre. Sınav, sizin herhalde en çok gündeminizde sınavlar vardır. Ben bir anestezi doktoru olarak solunumun fizyolojisini çok iyi bilirim. Hem de e, hem hekim hem de anestezi uzmanıyım. Solunumun fizyolojisini çok iyi bilirim. Patolojisini çok iyi bilirim. E, hastalıklarını çok iyi bilirim işim gereği. Ama nefes eğitimi alana kadar nefesimle e, duygu durumumu kontrol edeceğimi inanın bilmiyordum. Yani o eğitime kadar. Şimdi size onu e, anlatacağım. Ama önce nefes niye bizim için önemli? Niye bizim için önemli? E, nefes anne karnından doğduğumuzda bir şaplakla başlıyor hayatımız. Değil mi Naci abi? E, ve nefesimiz bittiğinde bitiyor. Hint felsefesine göre böyle çok değişik şeyler var. Ben böyle okurken, dinlerken çok tüylerim diken diken olur. Bir ikisini paylaşmak istiyorum. Hint felsefesine göre her insan belli bir nefes sayısında doğarmış. Atıyorum benim on bin, işte sizin yüz bin, birim bir milyar ve bu, Budistler de öyle. Ve o nefeslerini olabildiğince uzun sürede harcamak için dakikalık solunum sayılarını en aza indirmeye çalışıyorlar. Bakın bence bu bizde de var. Şöyle var. Mesela düşünün, anneniz size mutfak masasında oturuyorsunuz, anlatıyor. Diyor ki ee, işte falancanın kızı çok kötü bir trafik kazası geçirdi. Nasıl kurtuldu bilemiyoruz, o kadar kötü. Ya da işte şunun babası yoğun bakımda yatıyor yıllardır, adamcağızın çekmediği kalmadı. Arkadan anneanne babaanne diyor ki nefesi bitmemiştir. Bence bizde de var bu. Hani insanın belli bir nefes sayısında doğdu. Sonra şeye bakmışlar, nefes sayılarına göre canlıların ömürlerine bakmışlar. Balina, e, fil, dakikalık solunum sayıları iki üç, ömürleri yüz yıla kadar. Ama minicik fareciğin solunum sayısı dakikada yüz altmış, ömrü bir üç yıl. İnsanın dakikada on on iki solunum sayısı, işte ortalama ömrümüz yetmiş seksen. Şimdi başlıyoruz. Al, bir, iki, üç, ver, iki, üç, dört. Bir daha. Al, iki, üç, dört, ver, iki, üç, dört. Al, iki, devam, üç, dört, ver, iki, üç, dört. Çok kolay değil, değil mi?
Evet, kolay.
Kolay değil. Bunu
Genelde hep böyle hani alıyorum. Normal aslında doğru
doğru, evet. Bu, bu günlük, bunu, bunu günlük hayatınızın nefesi yapacaksınız. Yani böyle burayı şişirmeyle uğraşmayın. Burayı şişirmeyle uğraşmayın. Diyaframı hareket ettirin siz. Çünkü o diyafram kalbinizi yavaşlatacak, ritminizi yavaşlatacak, vagusu etkileyecek. Tamam mı? Bunu bir de özellikle evde yatarak, yattığınızda karnınıza kalın bir kitap koyabilirsiniz. Şey böyle iki buçuk litrelik su koyabilirsiniz ve onu kaldırmaya çalışacaksınız. O zaman daha, e, yaparken daha anlamlı oluyor. Bunu lütfen her gün çalışın. Önce eşit sayıda yaparsınız ama sonra nefes alıp almanız mesela üç birimde nefes al, alırsanız verirken onu altıya yediye kadar uzatın. Alma sürenizin en az iki katı kadar verme süreniz olsun.